Neden birden fazla kutsal kitap var? Biliyor musunuz, bazı soruların cevaplanması için başka başka sorulara ve alakasız gibi gelse de başka cevaplara ihtiyaç duyarız. Ve aslında bazı soruların cevapları çok basittir ama yeterince basit bakamadığımız için çözüm zorlaşır. Size de olur mu bilmem. Benim başıma çok gelir. Hani bazen bir bulmaca çözerken cevap gözümüzün önündedir ve biz göremeyiz ya, onun gibi. İnsan hakikati öğrenmek için sordukça adeta göğe yükselir. Yukarı, yukarı, yukarı ve daha da yukarı çıkarak büyük resmi görmeye başlar. Sanki uzaya çıkıp dünyanın fotoğrafını çekmek gibi bir şey yani. Aslına bakarsanız uzaya da çıksak bazı soruların cevabını yine de bütünüyle veremeyiz sanırım. Ve bu duruma bazen teslim olmak gerekir. Bu teslimiyetin insana en iyi gelen tarafıysa kendimizi özgür hissetmemiz ve aciz olduğumuzu da fark etmemizdir. Allahü Teala yaratıcıdır. Bir yaratıcıya inanma fikri de insana bazı konularda Yaradan öyle istemiş deme özgürlüğü verir. Bu durum elbette ki meselelerin ardındaki hikmeti aramayalım, İçinden çıkamadığımız her meselede biz bilemeyiz diyelim gibi bir anlama gelmiyor. Ama büyük, daha büyük düşünmeyi gerektiriyor. Mesela insan uyumak, uyanmak, yemek içmek zorundadır. Neden? Çünkü böyle programlanmıştır. Aksini yapmakta tabii ki özgürdür ama o zaman da yaşayamaz. Peki insanı kim programlamış? Onu Yaradan. Ve o bu şekilde olmasını istemiş, dilemiş ve olmuş. Bizim yapacağımız şey ise bu şartlara teslim olmak. Allah insanı dünyaya bir bebek olarak gelmeye ve büyüyüp gelişerek hayatı anlamlandırmaya, eğitilmeye uygun ve keşiflere açık şekilde yaratmıştır. Aynı zamanda insan özünde iyilikleri ve güzellikleri yüceltecek bir güce ve yeterliliğe de sahiptir. Ya da tam aksine kötülükleri ve çirkinlikleri artıracak potansiyele de sahiptir. İkisi birden nasıl olur diyoruz içimizden ama oluyor işte, burası dünya. Keskin bir bıçağın ekmeği dilimlemek ya da birine zarar vermek için kullanılmasına benzer bir durum bu. Neyi, ne amaçla yaptığımıza göre değişir. Bütün bu varoluşsal durumların keşfi için de insanoğlu çeşitli potansiyellerle var edilmiştir. İyi ama her şeyi bilseydik işte, her şey için de mücadele etmek zorunda kalmasaydık, istediklerimiz hemen oluverseydi diyebilirsiniz. Ama olmadı. Çünkü bu saydığımız özelliklere ve bildiğimiz, bilemediğimiz çok daha fazlasına sahip olan tek bir varlık var, o da Allah.
O, insanın böyle olmasını diledi ve oldu. Aksi için kavga etmek, mutsuz, kahır içinde bir ömür geçirmekten başka bir şeye yaramaz. Bu nedenle en güzeli yaratılışımızdaki hikmeti kabullenmek ve buna teslim olmaktır. Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretleri şöyle der. Deme şu niçin şöyle, yerincedir o öyle. Bak sonunu seyreyle, Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Şimdi de büyük resmi görmeye çalışalım. Yani meseleye bugünden bakmayalım. Geçmişe, çok eskilere doğru gidelim. Ve eskilerin bugünden ne kadar farklı olduğunu düşünerek insanlığın ilk zamanlarını bir insanın bebekliği gibi hayal edelim. İlk insanların ihtiyaçları, meseleleri yorumlama biçimi, sorunları, soruları bugünküyle ya da yakın tarihimizle benzerlik gösterebilir mi? Bu sorunun cevabı bir bebeğin ki bizimkiyle ne kadar benzeyebilirse o kadar benzerlik gösterir olabilir. Asırlar geçtikçe, insanlık büyüdükçe, insan kendini keşfettikçe tıpkı bir bebeğin çocuk, ergen, genç, yetişkin olması gibi bir süreç içinde kendi içinde aktıkça yeni ihtiyaçları da ortaya çıkmıştır. Bu nedenle de her kavme, yani her topluluğa rehberlik etsinler diye peygamberler, çeşitli emirler ve yasaklar gönderilmiştir. Üstelik insanlığın içinde bulunduğu durumlar nedeniyle mesela yazının henüz keşfedilmemiş olması, onu kaydedebilecekleri malzemelerin de henüz bulunamaması gibi sebeplerle bu emir ve yasakların kaydedilmesi pek de mümkün görünmüyor. Ama tarihe şöyle bir göz gezdirdiğimizde dahi görmekteyiz ki dinin içinden dünyayı çıkardığımızda geriye büyük bir boşluk, dünyanın içinden dini çıkardığımızda ise geriye yalnızca ruhsuz ve anlamsız bir insanlıkla dünya kalıyor. İnsanın kendini, varlığını ve yaratılış amacını keşfetmesi için dine ihtiyacı vardır. Ve içindeki iyiliğin, güzelliğin sesini kısan insanlar, peygamberlerin vefatını ve insanın din ihtiyacını fırsata çevirenler nedeniyle ilahi mesajlar tahribata uğramıştır. Kayıt altına almanın güçlüğü ve insanoğlunun zayıf benliğinin bir tezahürü olarak yaşanmıştır bütün bunlar. Peki ya Allah bütün bunlara engel olamaz mıydı? Elbette olurdu. Ama ne demiştik? Yaradan böyle uygun görmüş. Daha da ötesi, neden ilk insana gelen emirlerden hala sorumluyuz? Binlerce yıldır değişen hayat şartları insanlığın geldiği nokta diye de itiraz eden yine biz olurduk. İşte tam da bu yüzden insanlığın belli bir olgunluğa erişmesi, yazının ve yazı malzemelerinin biliniyor olması, ilahi mesajın Kur'an'la nihayete ermesi sonucunu ortaya koymuştur. Peki her gelen peygamber neden başka başka şeyler söylemiş dersen, andolsun ki biz her ümmete Allah'a kulluk edin, sahte tanrılardan uzak durun diyen bir elçi gönderdik ayeti bu soruna da cevap vermiş olacaktır. Yani peygamberler, toplumlar ve tarihler farklı olsa da mesaj özünde aynıdır. Tevhid inancı ilahi kaynaklı dinlerin tamamında çatı görevi görür ve tıpkı büyüyüp gelişen insanın değişen ihtiyaçları gibi her topluma gelen peygamberler de farklı soru ve sorunlara ve tabii ki ihtiyaçlara yönelik cevaplar sunmuştur. Değişen ihtiyaçlar kadar değişmeyen ihtiyaçlar da yok mu peki insan için? İnsanın hayatta kalabilmesi ve kendisine bir hayat küre inşa edebilmesi için sahip olduğu maddi ve manevi ihtiyaçları öyle görünüyor ki ilk insandan son insana kadar değişmeyecek. Esasında insanların ihtiyaçları da pek değişmiyor. Değişen şey ihtiyaçların giderilme araçlarının niteliği ve niceliği. Tevhid de bana bu şekilde gönderilen tüm vahiylerin değişmeyen özünü oluşturuyor gibi görünüyor. Sonuç olarak insanoğlu belli bir olgunluğa eriştiğinde artık son ilahi mesaj olan Kur'an-ı Kerim gönderilmiştir. Kur'an'ın mesajı yalnızca bir döneme ya da bir topluluğa has değil, çağları aşan ve evrensel diliyle herkesi kuşatan bir özelliğe sahiptir. Dahası, dahası da var elbette ama onu da başka bir bölümde konuşalım. Ne dersiniz?